Ruh eşiniz sizinle aynı enerjiyi taşıyan, sizi tamamlayan ve evrenin size sunduğu bir armağandır. Hiç birini gördüğünüzde kalbinizin derinlerinde bir şeyler hissettiniz mi? Peki ya bu kişinin ruh eşiniz olabileceğini düşündünüz mü? Budizm'e göre ruh eşi kavramı sadece romantik bir bağ değil, evrensel bir bağlantıdır. Bugün Budizm'in ruh eşi kavramını, bu özel bağı nasıl tanıyabileceğinizi ve işaretlerini keşfedeceğiz. Ruh eşi kavramı nedir? Budizm'de ruh eşi kavramı, iki ruhun evrensel bir bağla bir araya gelmesini ifade eder. Bu bağ sadece romantik bir ilişki değil, derin bir ruhsal bağlantıdır. Ruh eşiniz sizinle aynı enerjiyi taşıyan, sizi tamamlayan ve hayat yolculuğunuzda size eşlik eden kişidir. Bu bağ zaman ve mekanın ötesindedir ve evrenin size sunduğu bir armağandır. Peki ruh eşinizi nasıl tanıyabilirsiniz? İşte Budizm'e göre ruh eşinizi tanımanın işaretleri. Örneğin ruh eşinizle karşılaştığınızda içinizde derin bir huzur ve tanıdık bir his uyanır. Bu, evrenin size sunduğu bir armağandır. Ruh eşinizle olan bağınız sadece fiziksel değil, ruhsal ve evrensel bir bağdır. Bu bağ zaman ve mekanın ötesindedir ve sizi tamamlayan bir enerjidir. Ruh eşinizi tanımanın işaretleri. Budizm'e göre ruh eşinizi tanımanın bazı işaretleri vardır. Ruh eşinizle karşılaştığınızda içinizde derin bir bağlantı ve tanıdık bir his uyanır. Bu, sizi tamamlayan bir enerjidir. Ruh eşinizle aynı düşünce ve duyguları paylaşırsınız. Aranızda derin bir anlayış ve uyum vardır. Ruh eşiniz sizi büyümeye ve dönüşmeye teşvik eder. Bu ilişki sizi daha iyi bir insan yapar. Ruh eşinizle olan bağınız sadece fiziksel değil, ruhsal ve evrensel bir bağdır. Bu bağ zaman ve mekanın ötesindedir. Örneğin ruh eşinizle birlikteyken zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. Aranızda derin bir uyum ve huzur vardır. Ruh eşinizle olan bağınız sizi tamamlayan bir enerjidir ve hayatınıza derin bir anlam katar. Ruh eşinizi nasıl keşfedebilirsiniz? Budizm'e göre ruh eşinizi bulmak için önce kendinizi tanımalısınız.
Meditasyon ve farkındalık pratikleriyle içsel yolculuğunuza çıkın. Enerjinizi yükseltmek için olumlu düşünceler ve pratiklerle kendinizi besleyin. Ruh eşinizi bulmak için evrene güvenin. Doğru zamanda ve doğru yerde karşılaşacağınıza inanın. Ruh eşinizle karşılaştığınızda içinizdeki bağlantıyı hissedin. Bu his size doğru yolda olduğunuzu gösterecektir. Örneğin ruh eşinizle karşılaştığınızda içinizde derin bir huzur ve tanıdık bir his uyanır. Bu evrenin size sunduğu bir armağandır. Ruh eşinizi bulmak hayatınıza derin bir anlam ve huzur katabilir. Budizm'e göre bu özel bağı keşfetmek evrenin size sunduğu bir armağandır. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik için lütfen abone olun.